Tek Kale Maç TV'den herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk video çekmeye başladığımızda, Buğra'yla bu işe adım attığımızda haftanın bir gününde bütün maçların analizlerinin yapıldığı bir videoyu sizlerle buluşturacağımızın sözünü vermiştik. Ama bazı sebeplerden dolayı bu oluşumu gerçekleştiremedik açıkçası. Şimdi gerçekten çok ama çok değer verdiğim bir abimle sizlerin karşınızdayız. Sevgili Emre abimle birlikteyiz. Şöyle onunla da ilk videomuz olacak zaten bu. Heyecanımızı o yüzden biraz mazur görün. <laughs> Emre abi, biliyorum sen de biraz heyecanlısın.
Evet, ben heyecan var. Senin gibi tiyatrocu değiliz maalesef. <laughs>
<laughs> Tiyatro geçmişimiz var biraz. Arkadaşlar şöyle açıkçası ben Emre abinin de biraz heyecanını almak için şuradan konuya girebiliriz. Emre abinin gerçekten analizleri hem futbol hem basketbol adına çok kuvvetli. Bugün de kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdik. Bizi kırmadı kendisi. Teşekkür ederiz buradan kendisine. Kanalımızda haftanın Avrupa maçları, basketbol maçları ve liglerle ilgili analiz videosu olacak. İlk video olduğu için biraz uzun sürmüş olabilir arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten sizden özür dileriz. Ama kendimizi anlatabilmek için bunları söylememiz gerekiyordu. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyi Allah'a şükür, sen iyisin.
<laughs> Çok şükür abi, iyiyiz.
Allah iyilik versin. Kanalın hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ ol abi, çok teşekkür ederiz. Yani girdik bir işe inşallah.
İnşallah başarıya ulaşırsın.
İnşallah Emre abi, çok teşekkür ederiz.
Bizim de ufak da olsa bir katkımız olursa ne mutlu bize.
Vallahi çok güzel olur gerçekten.
İnşallah.
Çok da sevindim seninle birlikte o programı yapacağım için.
İnşallah. Ne demek bir mukavele.
<laughs> Abi o zaman şöyle başlayalım istersen. Biz şimdi bu haftalık programlarla arkadaşlara ne vaat ediyoruz? Bu programda neler olacak?
Evet.
İçeriğimiz ne olacak?
Evet.
Neler söyleyeceğiz? İstersen bir onlarla kısa giriş yap, sen de biraz heyecanını gidermiş olalım. <laughs>
<laughs> İnşallah. Genelde futbol ve basketbol ağırlıklı. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Euro Lig. Aynı zamanda liglerin kendi basketbol ligleri de tahminlerimizi veya değerlendirmelerimizi paylaşacağız arkadaşlarla.
Hı hı.
Başarılı olursak dediğim gibi ne mutlu bize.
Ondan hiçbir şüphem yok. <laughs> Her zaman görüyorum zaten neler başardığını açıkçası.
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
<laughs> Yani ilerleyen zamanlarda gerçekten siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. İnşallah tabii ki her şey yolunda gider. Bu sektörde kimse kahin değil.
Tabii ki. Yok zaten yani.
Yani her şeyi biliyor olsak zaten tamamen bunu kendimize kullanırız.
Sonuçta canlı oynanan bir oyun.
Tabii ki. Yani açıkçası abi bir kırmızı bir penaltıya bakıyor her şey.
Spor. Tabii ki.
<laughs> O zaman bu haftayla başlayalım mı abi?
Tabii ki. Başlayalım.
Biz de kendimize göre tabii ki bazı notlarımızı aldık. Evet, ilk maçımız Dortmund Sturm Graz maçı abi.
Evet.
Bunu istersen şöyle yapalım. Ben maçlarla ilgili veya takımların o hafta sonu ne yaptıklarını, en son Avrupa Kupalarında ne yaptıklarıyla ilgili ufak kesitler vereyim. Daha sonra zaten top sende kalacak. Abi şöyle Dortmund tarafı Nuri Şahin'in koltuğu biraz sallantıya girmişti açıkçası.
Evet.
Aldığı sonuçlar itibariyle. Ama en son Leipzig deplasmanında güzel bir puan çıkardılar. Ki orada da zaten Bayern'in performansı baya baya bir konuşuldu. Maçı izledim ben de. Gerçekten güzeldi. Ancak iş Avrupa'ya kaldığında Şampiyonlar Ligi denilince akla Real Madrid geliyor tabii ki.
Tabii ki.
Rüya gibi başladı aslında maç. 2-0'la başladılar.
Evet.
Dakika 60'a kadar da korudular. Ama 60'tan sonra ne olduysa bir anda skor 5-2'ye geldi.
Real Madrid her zaman yaptığını yaptı.
<laughs> Kesinlikle abi, aynen öyle, haklısın. Abi Sturm Graz ise ligde Rapid Viyana ile karşılaştı. Rakibi 39. dakikada kırmızı kart görmesine rağmen maçı 1-1 tamamladılar.
Evet.
Avrupa ve liglerindeki durum buydu. Sence bugün bu iki takımın karşılaşmasında neler bekleriz?
Ben açıkçası Dortmund galibiyeti bekliyorum. Yani bu çok sürpriz bir şey değil tabii ki. Ama net bir Dortmund galibiyeti bekliyorum maçtan. Sturm Graz gol atabilir mi? Dortmund da yemeğe yakın bir takım ama daha fazla atarak kazanacağını tahmin ediyorum. Yani gollere de yönelebiliriz.
Hı hı. Yani Sturm Graz'dan da gol bekleyebilir miyiz bu maçta?
Yiyor, Dortmund yiyor açıkçası. Gol yiyor Dortmund.
Hı hı.
Ben
Yani her iki takımın da gol atabileceği bir maç da olabilir ama Dortmund galibiyetine daha yakın.
Dortmund galibiyetine çok daha yakınız. Dortmund galibiyetine çok daha yakınız.
Anladım. Tamam abi. Çok da uzatmayalım. O zaman hemen ikinci maçımıza geçelim. Abi ikinci maçımız aslında bunun <laughs> üzerinde seninle çok konuştuk. Alsak mı almasak mı diye ama Bratislava Zagreb maçı.
Evet. Evet.
Yani şöyle açıkçası Bratislava kendi liginde şimdiye kadar 12 maç oynadı abi. 10 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet.
Aynen kendi liginde uçuyor.
Ama kendi liginde mukayese kabul <laughs> edilemiyor tabii ki.
Tabii.
Daha sonra mesela işte Celtic, Manchester City, Girona ile karşılaştılar Avrupa'da ve 3'te 0 çektiler.
Evet.
Zagreb'de abi en son liginde Šibenik deplasmanında 4 gollü bir galibiyet aldı. Güçlü bir oyun sergilediler. Avrupa Ligi'nde Sandriot deplasmanından da galibiyetle ayrıldılar. Bu bence sürpriz bir galibiyetti bana bakılırsa.
Evet.
Bu maçtan peki ne bekliyoruz?
Zagreb galibiyeti bekliyorum. Direkt söyleyeyim.
Hı hı. Öyle mi?
Evet. Direkt Zagreb galibiyeti bekliyorum. Yani Dinamo Zagreb tek başına 2.5 üst barajı aşabilir mi? Aşabilir. 1.5 da olabilir tek başına. Ama gollere yönelmek istemeyen arkadaşlar, Zagreb yeterli diyen arkadaşlar direkt Zagreb galibiyetini değerlendirebilirler. Yani Slovan Bratislava için bu çok fazla bir lig Şampiyonlar Ligi.
Hı hı.
Söylediğim gibi kendi liginde çok güzel. Ama bu arena farklı bir arena olduğu için Dinamo Zagreb'de izledik bütün maçlarını aşağı yukarı.
Hı hı.
Net Zagreb diyorum.
Zagreb galibiyeti. Bratislava peki gol atabilir mi sence?
Biraz zor diyorum. O yüzden dedim yani tek başına Zagreb 1.5 üst, 2.5 üst.
Öyle mi?
O yüzden dedim Zagreb'den
Evet, o zaman arkadaşları ona yönlendirelim. Hani Zagreb takım olarak 1.5 üst.
ya takım olarak 1.5, 2.5 olma ihtimali var. Tabi gol yiyebilir bu futbol sonuçta. Her şey olabilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama ben Zagreb galibiyetini değerlendirmelerini tavsiye ediyorum.
Evet, ikinci maçımız da bu şekilde. O zaman üçüncü maçımıza geçelim.
Evet.
Üçüncü maçımız Liverpool Bayer Leverkusen arkadaşlar. Şöyle Liverpool hafta sonu Brighton karşısında inanılmaz bir geri dönüş yaptı.
Evet.
Ve Manchester City ve Arsenal'ın da kaybetmesiyle birlikte ligde liderliğe kadar yükseldiler. Avrupa'da da 3'te 3 yapan bir Liverpool var abi. Ve şimdi de Bundesliga'nın son şampiyonu Bayer Leverkusen'le karşılaşıyorlar.
Evet.
Leverkusen ise açıkçası abi iki tane transfer yaptılar. Bir forvet, bir orta saha. Ben bu takımın kimyasını bozduğunu düşünüyorum. Yani geçen seneki Leverkusen'i nedense göremiyoruz. Hafta sonunda zaten Deniz Undav'la Stuttgart'la karşılaştılar. 90 dakika Stuttgart'ı boğmalarına rağmen gol çıkartamadılar açıkçası.
Evet.
İki takımın da oyununu beğeniyorum açıkçası ama sen bu maçla ilgili ne diyorsun? Senin görüşünü merak ediyoruz.
Yani söylediklerine tamamen katılıyorum. Leverkusen yani geçen seneki formuyla bir alakası yok şu anda. Kendi Bundesliga ile biliyordur arkadaşlar, takip eden arkadaşlar.
Hı hı.
Ben bu maçtan Liverpool galibiyeti bekliyorum. Fazla gol olmayabilir ama futbol bu dediğim gibi gol de çıkabilir ama ben yani büyük bir gol beklemiyorum bu maçtan.
<laughs> Yani. Hı hı.
Liverpool kazanır. Alt tercih tercih edilebilir. Ama birinci tercih Liverpool kazanır. Sonuçta dediğim gibi futbol belli olmuyor.
Kesinlikle.
Yani %100 evet veya hayır deme şansım yok. Ama Bayer Leverkusen'in savunma ağırlıklı oynayıp yani kontrollü oynayıp
Geçiş hücumuna yönelik oynayacak diyorsun o zaman Leverkusen için.
mutlaka ama Liverpool'da tabii burası Şampiyonlar Ligi. Yani Premier Ligi gibi tercih etmeyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Liverpool tercihi eğer daha fazla imkan arayanlar için Liverpool'un 1.5 üstten bir olabilir.
1.5 üstten bir. Ben de seninle aynı fikirdeyim açıkçası bu konuda. Liverpool'un ben de zorlansa da galip geleceğini düşünüyorum.
Yani çok çok gol çıkmasını beklemiyorum.
Hı hı. Anladım abi.
Evet.
Evet, bir diğer maçımız Şampiyonlar Ligi'nin babası <laughs> Real Madrid.
Evet, Real Madrid.
<laughs> Milan maçı. Abi Real Madrid en son El Clasico'da bir facia yaşadı diyebiliriz.
Evet, facia oldu. O da Mbappe yani. <laughs> Kaç karşıya kaç tane kaçırdı hatırlamıyorum açıkçası.
<laughs> Evet, ya kaçan net pozisyonu da fazlaydı.
Kendinden beklenmeyecek yani.
Ya bir de kendi evinde bu şekilde mağlup olması gerçekten taraftarlarını üzdü diye düşünüyorum ben.
Evet. Demoralize oldular.
Kesinlikle. Daha sonra Lille deplasmanından puansız döndüler.
İşte bozamadılar. Takımın kimyasında çünkü sıkıntı oldu.
<laughs> Yani
Şimdi Barcelona kendi Galatasaray Fenerbahçe gibi düşün yani.
<laughs> İster istemez.
Kendimde dört tane yersen maalesef bir sonraki maça da bu büyük takımlarda etki etmesi çok olası.
Yani bunun Lille maçına yansıdığını mı düşünüyorsun abi?
Lille maçına yansıdığını kesinlikle düşünüyorum.
Öyle mi?
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Yoksa yani Lille'i biliyoruz, Madrid'de biliyoruz.
Hı hı.
Dünya Kulübü
Bu hafta bir de Real Madrid şöyle bir durum var abi. Valencia'da yaşanan faciadan dolayı Real Madrid maç oynamadı, dinlenmiş olarak gelecek.
Evet. Maç ertelendi, evet.
Yani bay geçti gibi düşünebiliriz aslında o maçı.
Ertelendi maç. Evet.
Bir haftada dinlenmiş olarak gelecek.
Ben handikaplı sormadın ama.
<laughs> Hemen Milan'da söyleyeyim abi, ondan sonra sana geçeyim.
Evet.
Abi Milan da şöyle bu sene inanılmaz istikrarsız.
Evet.
Yani gerçekten hani kesin galip geleceği maçlar diyorsun, berabere bitiyor, gol atar diyorsun, 0-0 bitiyor maçları. Onların da kimyasında bir dengesizlik var ki Milan'dan beklemediğimiz bir şey bu.
Evet. Yani takımın yıldız isimleri, yani Milan'ın kendi takımının yıldız isimlerinden beklediği performansı alamadı Milan.
Hı hı.
Etkili futbolcular fakat var ama formsuzlar. Bu sene de İtalya Ligi'nde başarısızlar açıkçası. Ya ben net Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Biraz daha cazip olması için eksi bir handikaptan Real Madrid denenebilir. Ama direkt Real Madrid'de oynanabilir.
Direkt Real Madrid olarak bunları da inşallah ben de notlarımı alayım bu arada.
Hı hı.
O zaman diğer maçımıza geçelim abi. Sporting Manchester City maçı.
Evet.
Abi City hafta sonu <laughs> Bournemouth deplasmanında yenildi.
Evet.
Hatta şöyle biz seninle bu maçlarla ilgili konuştuğumuzda bak gördün mü ben bu maçı kuponuma almadım demiştin.
Evet.
<laughs> Evet, 16 maç çabuk.
16 maç yaptı biliyorsun.
Bu arada Emre abi onu da söyleyelim.
Yani
<laughs> Mütevazilik yapmayacağım bu konuda.
<laughs> estağfurullah.
Arkadaşlar 16 tane tek kuponda bu arada. 16 maç yapıyor Emre abi, 16'da 16 yaptı. Ve inanın bu kuponların içerisinde Manchester City ve Arsenal yok. <laughs> Bu gerçekten ilginçti.
Güven vermeyen maçlardan kaçıyorum açıkçası.
Kupa maçında da tabii ki.
Kendimce tabii ki.
Yani her ne kadar rezon yapmış olsalar da kupa maçında da Tottenham'a yenildiler.
Kendimce. Tabii ki.
Yani Manchester City'de bir düşüş var diyebilir miyiz sence şu anda?
Var. Aynı durumu Real Madrid'le de aynı durumu. Tabii onlar bir eziyet vesaire yaşamadılar ama takım olarak takımın ahenginin kaybolduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Takımdaki ahengin kaybolduğunu düşünüyorum.
Peki bu maça yansıma ihtimali abi?
Başka bir sorun da olabilir, bilemiyorum yani takım içinde futbolcular arasında bir gerginlik, teknik direktörlerle de bir gerginlik olabilir.
Hmm, anladım.
Yoksa kadro olarak baksanız bir sıkıntı yok.
Tabii ki. Peki bu maça yansıma ihtimali? Çünkü Sporting de ligde 10'da 10 yaparak geldi ve bence dirençliler.
Var. Bu maça evet çok formda Sporting Lisbon ve inanılmaz ateşli bir taraftarı vardır Lisbon'un.
Evet, kesinlikle kesinlikle.
Ben açıkçası bu maçta yani taraf tercih yerine iki takımın da gol atacağını tahmin ediyorum.
Açıkçası ben de. Ya çünkü City son zamanlarda sürekli gol yemeye başladı.
Evet.
Sporting de bahsettiğim o taraftarının önünde kesinlikle gol bulacak.
Yani çok ateşli oynuyorlar Lisbon'un.
Evet, kesinlikle kesinlikle.
Ben açıkçası bu maçta yani taraf tercih yerine iki takımın da gol atacağını tahmin ediyorum.
Açıkçası ben de. Ya çünkü City son zamanlarda sürekli gol yemeye başladı.
Evet.
Sporting de bahsettiğim o taraftarının önünde kesinlikle gol bulacak.
Yani çok ateşli oynuyorlar. Takım olarak da ateşli oynuyorlar.
Evet.
Seyircileri de çok ateşli gerçekten.
Taraf yerine City galibiyeti, pardon, KG var.
İki takım da gol atacağı.
İki takım da gol atar.
Anladım abi. Pekala. Buna da bu şekilde notumuzu aldıktan sonra evet, son maçımız PSV Girona.
Evet. Evet.
Abi PSV ligde bu sezon sadece hafta sonu Ajax'ı yendi. Onların da gerçekten çok zevkli maçları oluyor ki özellikle PSV Ajax maçını izlemişsindir. İnanılmaz keyif aldım.
Çok.
Aksiyonu gerçekten çok boldu.
Futbola doyduk diyebiliriz.
Kesinlikle futbola doyduk. Paris maçında da bu arada Avrupa'da çok direnç gösterdiler.
Evet.
Kaliteli bir futbol oynadıklarını düşünüyorum. Girona'da işler bayağı karışık. Geçen seneki Girona'dan eser yok. Ki ligde şu anda 12. sıradalar ve en son mağlup olduğu takım da galiba ligin dibine havlu atan bir takımlardandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta Leganes'le oynadılar. Onlardan da 3 gol yedi, pardon 2 gol yediler galiba.
İki gol yediler.
Evet, 2 gol yediler, 3 gol attılar ama bu 3 gol atmaları gerçekten benim için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Evet. Yok.
O takımda 2 gol yediler çünkü.
Evet.
Bu maçın yansıması nasıl olur abi bunun?
Bahsettiğin gibi yani daha önce çalıştık biz arkadaşlar bunları.
Hı hı.
Girona'nın geçen seneyle alakası yok. Hem oyun olarak oturmadı yani takım.
Hı hı.
Gidenler, gelenler ahenklerini kaybettiler. Geçen senenin büyük sürpriziydi İspanya'da.
Kesinlikle.
Bayağı zirveyi zorladılar. Uzun bir süre zirveyi zorladılar.
Bu maçla ilgili de bence tahminini vermiş olduk şu anda.
Tahmini vermiş oldum. Ben net Paris Saint-Germain, PSV galibiyetini bekliyorum.
<laughs> PSV. Galibiyeti.
Eksi bir handikap denenebilir. Ama net Paris diyorum.
PSV.
PSV galibiyetini bekliyorum.
Ben bir sürpriz yapayım mı abi bu maçla ilgili?
Tabii ki.
Ben de PSV tek başına 3 tane gol atar diyorum.
Olabilir.
<laughs> Evet yani 3 tane gol bekliyorum gerçekten PSV'den.
Eksi bir dedim ya. <laughs> Yani. Olabilir. Tek başına atabilir ama Girona sonuçta bir İspanyol takımı.
Takımı. Hı hı.
Yani disiplinden ne kadar koparlar onda emin değilim.
Anladım.
Yani 2-0, 3-0 olabilir, olmaz demiyorum, futbol bu.
Hı hı.
Ama net PSV Eindhoven galibiyeti bekliyorum.
Anladım. Maçlarımız bu kadardı abi.
Evet, maçlarımız bu kadar.
<laughs>
Şimdi şeyler de var. Bildiğiniz üzere Euroleague başlıyor Perşembe günü.
Oo süper.
Evet, Perşembe günü.
Ya Euroleague dedim mi <laughs> aklına gelen isimlerden <laughs> Emre Bey.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Euroleague var. Yarın tekrar Şampiyonlar Ligi var. Tabii maçlara bakacağız, analiz edeceğiz.
Hı hı.
Sonuçta kendimiz güvenmemiz lazım ki burada böyle bir program yapalım.
Kesinlikle tabii ki.
Sonuçta bizi izleyen arkadaşlar etkilenebilir bundan.
Kesinlikle öyle.
Ki başarılı olursa tahminlerde
Olasılığı daha çok artıyor.
etkilenme de olur. Yani sadece kendimize yatan, aklımıza uyan, güvenebileceğimiz Müsabakaları konuşacağız burada. O karşılaşmalara yer vereceğiz.
Anladım.
Bakalım Euroleague, Konferans, UEFA.
İnşallah. O zaman yarın yine bu saatlerde <laughs> burada buluşacağız gibi.
İnşallah maçlara bakacağız, değerlendireceğiz beraber seninle, analiz edeceğiz.
Ha, evet, onu da konuştuk açıkçası arkadaşlar Emre abiyle. Biz maçları burada verdikten sonra bir diğer videoya geçtiğimizde tabii ki verdiğimiz tahminleri unutmayacağız. Burada hepsini tek tek masaya yatıracağız.
Tabii ki.
Hani biz ne demişiz, maçla ilgili nasıl yorum yapmışız, maç nasıl sonuçlanmış veya maçın o gidişatı ile ilgili de burada bilgilerimizi tekrar sizlerle paylaşacağız tabii ki.
Tabii ki. Buradayız, kaçmıyoruz yani.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Abi ilk videomuz gerçekten çok memnun oldum.
Ben de öptüm, çok teşekkür ederim.
Yani çok keyifliydi benim için. Ya bitsin istemedim ama videoyu da çok uzun tutmak <laughs> yakışık almaz şimdiden.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz beğenilerinizi eksik etmeyin. Sizden beğeni istiyoruz. Videomuzu paylaşırsanız ve Tek Kale Maç TV kanalına da abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkese de bol şans dileyelim o zaman.
Bol şans.
<laughs> Hadi hoşçakalın arkadaşlar.